Lakşya seni sevmiyor kızım. O Swara'yı seviyor kızım.
Lakşya'yı seviyorum. Onu seviyorum.
Oğlum Lakşya için kızınız Swara'yı istiyorum.
Yeter kızım. Yeter, yeter, yeter kızım, yeter, yeter. Bundan sonra ağladığını hiç görmeyeceğim. Bugünden sonra bir daha bunu düşünmeyeceksin. Ve ağlamayacaksın. Her şey bitti kızım. Sen de bu konuyu kapat artık. Kapat bu defteri ve hayatına devam et, tamam mı? Bak kızım. Durga Prasad da bu evliliği istiyor. Sen neden gerçeği kabul edemiyorsun? Dinle. Lakşya ve Swara'yı kendi hallerine bırak artık. Ben babaannen olarak sana söz veriyorum. Sana Lakşya'dan daha iyi birini bulacağım. Unut onu kızım.
Doğru söylüyorsun babaanne. Belki benim kısmetimde o yoktu.
Yeter.
Babaanne, biraz yalnız kalmak istiyorum ben. Sen annemle babama mabede gittiğimi söyle. Oradan da dosdoğru eve giderim ben.
Peki kızım. Yüce Tanrım sana güç versin kızım. Hadi.
<laughs> Alo. Hemen buluşmak istiyorum. Ben hastanedeyim.